Yıldız'ın namusuna laf edenin dilini ensesinden söker alırım.
Sen minnet edecek değil, minnet edilecek adamsın.
Halef, Köklerin Çağrısı on birinci bölüm özet, on ikinci bölüm fragman. Yıldız'ın Dalyan'ı vurması sonrası Dalyan hemen ölmez. Aşır bu işin yarım kalmaması için Dalyan'ı öldürmek ister. Fakat Serhat Ağa engeller ve iyileşmesini ister. Çünkü Dalyan vurulduğunda Serhat Ağa'ya konuşmak istekleri olduğunu söyler. Serhat Ağa da Aşır'la arasında geçen restleşmede öldürülmesine izin vermez ve silahlar çekilir. Aşır Yelduran konağını terk eder. Serhat'ın Dalyan'dan öğrenmek istediği şeyler vardır. Bu sebeple ölmemesi için elinden geleni yapacaktır. Sultan Hanım ise sütüm haram olsun ölsün diyerek serzenişte bulunur Dalyan için ve ekler. Serhat'a yanlış yapıyorsun. Yıldız'ın madem yaşamasını istiyorsun bırak layık olduğu yerde yaşasın derken araya Melek girmek ister. Ama Serhat Ağa yüz vermez. Benim için konuşma bitti der ve Yıldız'ın yanına gider. Yıldız Serhat'a bu işkence bitsin, sana da yazık bana da yazık, Meleği de kastederek aşağıdaki kıza da yazık der. Beni teslim et diye serzenişte bulunur. Bunun üzerine Serhat izin vermem dese de Yıldız madem öyle o zaman bana değerli olduğumu, kıymetli olduğumu söyle diye serzenişte bulunur. Ama beklediği cevabı Serhat'tan alamaz ve gitmek ister. Tabii ki Serhat müsaade etmez. Çünkü Yıldız Serhat için haklı durumdadır ve jandarmaya teslim olmaması için odaya kilitler. Aşır Nida'nın kendisini birisiyle aldattığını anlar. Telefonun içinde görmemesi gereken şeyin ne olduğunu sorar. Nida cevap olarak kuaförüyle ilgili olduğunu ve özel olduğunu söyler. Ama tartışma sırasında telefon şansa masadaki vazonun içine düşer ve Nida son anda yine kurtulur. Telefonun içindekileri Aşır göremez. Bunun üzerine Nida'ya konaktan dışarı çıkmayı yasaklar ve bütün kuaförleri araştıracağını söyler ve çıkıp gider. Melek Serhat'ın odasına girer ve senin söyleyeceklerin bitse de benim söyleyeceklerim bitmedi diyerek Serhat'ın karşısına dikilir. Dalyan'la olan hikayesini anlatır. Serhat ise umarım dediğin gibidir. Dalyan söylediklerini doğrular diye söylenir. Bunun üzerine Melek ise Serhat'a seni tanıyamıyorum artık ve Dalyan uyandığında benden özür dileyeceksiniz diye serzenişte bulunur. Peki bundan sonra neler bekliyor? Serhat ve Yıldız arasında ne gibi gelişmeler olur? Yıldız ve Serhat Ağa arasında Yıldız'ın başına gelen son olaylardan sonra hem kaçırılma hem Dalyan'ın vurulması akabinde baya bir yakınlaşma olacaktır ki zaten olmaya başladı. Özellikle bağ evinde Serhat Ağa'nın Yıldız'la özel olarak ilgilenmesi aralarındaki duygusal bağı artıracaktır. Ama nasıl bir şekil alır hep beraber göreceğiz. Melek ile Serhat Ağa'nın arası nasıl olur? Maalesef gitgide daha da açılacak gibi. Özellikle Dalyan'la yaptığı işbirliğinin öğrenilmesi Serhat Ağa'yı Melek'ten bir hayli uzaklaştırdı. Bunun üzerine Yıldız'ın konaktan kaçıp jandarmaya teslim olma konusunda da yine Melek'in parmağı olduğu için ister istemez bu konuda Serhat Ağa'yı maalesef Melek'ten daha da soğutacaktır. Ha, bakalım bundan sonraki süreçlerde nasıl olur, ne olur bilemeyiz ama e, gitgide Melek ve Serhat Ağa'nın arası açılacak gibi. Peki Melek nasıl bir tavır alacak? Serhat Ağa'nın soğuk tavrı sonrası iyice çileden çıkacak ve kendisinin önemsenip önemsenmediğini bile soracak ve Yıldız'a artık kocamdan uzak dur diye üzerine bile yürüyecektir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere.